Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. Bim bu salı yani 30 Mayıs'ta gelecek ürünleri hep birlikte tek tek hatırlıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada Aknaz'dan yarım yağlı tost peyniri var. 1,5 kiloluk 169 lira. Duru'dan da chia tohumu gelecek, onlu paketler 14,50. Efor marka yüzlü demlik siyah poşet çay var 34,50. Süperfresh'ten de ton balık olacak 3 tane 75 gramlık 54,50. Yöresel bulgur çeşitleri geliyor Antep'ten. Köftelik ya da pilavlık 1 kiloluk seçenekler 19,75. Nescafe'den Gold kahve, yanında damak baklava çikolata. İkili fırsat paketi 94,50. Yine Nescafe'den üçü bir arada karışım kahve olacak sütlü köpüklü. 20'li paketler özel kavanozun içinde 69 lira. Olgunlaştırılmış tam yağlı beyaz peynir çeşitleri Peysan marka 34,50. Dondurulmuş karışık orman meyveleri de Fis'ten gelecek 350 gram 49,50. VIP filtre kahve 250 gram 29,50. Poltat marka reçel çeşitleri var 250 gramlık seçenekler 19,75. Keten tohumu, maş fasulye gibi bakliyat çeşitleri 500 gram 15,50. Siyah pirinç, börülce, beluga mercimek gibi ürünler de var 500 gram 23,75. Haşlanmış Meksika fasulyesi, maş fasulyesi çeşitleri 9 lira. Filiz marka tam buğday burgu makarna 350 gramlık 11 lira. Sekten'de aromalı taze peynir çeşitleri olacak 18,75. Fisko birlik kavrulmuş fındık 250 gramlık 59 lira. Sırmadan meyve aromalı maden suyu altılı paketler 21,50. Kabuklu ceviz olacak 500 gramlık 37,50. Tuzlu leblebi de var arkadaşlar 180 gram 16,50. Eti petibör bisküvi var 1 kiloluk 45,50. Aromalı içecek çeşitleri geliyor 3 litrelik şişeler 19,75. Meyve ve bitki çayı çeşitleri 20'li kutular 16,50. Siirt fıstığı olacak 300 gram 89 lira. Keyifçeden ceviz içi 150 gram 27,50. Kavrulmuş badem içi de olacak 150 gram 29,50. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum. Sizlerle takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Peymen'den fındıklı kuru yemiş bar dörtlü paket 18,50. Eticin de olacak üçlü paket 19,50. Çikolatalı müsli, bademli turna yemişli granola çeşitleri 9,50. Eti burçak da var dörtlü paket 25,50. Tadelle'den küp gofret 200 gram 26,50. Eti burçak tuzlu bisküvi üçlü paket 17 lira. Eti kremalı bisküvi de var 8'li paket 26,50.
Dost marka %0,1 yağlı süt var 1 litrelik 14,50. Dimes'ten de %100 karışık meyve suyu çeşitleri olacak 13,50. Etiform var ekşi mayalı çavdarlı beşli paket 16,75. Etiform kızartılmış kepekli ekmek 15 lira. Kuru meyve çeşitleri de olacak her bir paket 14,50. Titon buzlu çay 1 litrelik 9,75. Dondurulmuş Adora vişne vanilya limon 100 mililitrelik 15 lira. Soğuk kahve çeşitleri 11,75. Mango meyveli içecek var 13,50. Almanya çikolatası çeşitleri 100 gramlık seçenekler 17,50. Enerji içeceği Black Bruin 12,50. Karışık meyve aromalı gazoz var 6,50. Vanilyalı gofret 200 gramlık paket 9,75. Polo naneli şeker üçlü paket 17,50. Eti Maximus dörtlü paket 12,50. Çilek ya da turna yemişi draje çeşitleri 21,50. Çizmeci Time'dan fındık kremalı rulo gofret var 21,50. Hindistan cevizi kremalı gofret 12,75. Patates cipsi patito 13,50. Baharatlı patos var 167 gram 17,50. Star Crack'ta olacak yer fıstıklı 150 gram 11,50. Bim bu salı bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.